Sese doğru gelin gençler. Bugün sevgili Burak'la beraber dedik ki ne oynayalım, o mu bu mu derken dedim ki ya basit eğlenceli güzel bir şey olsun. Hadi bakalım zeka testine geçtik. Feed the dog, he is hungry. Köpeği diyor besle diyor, o diyor aç diyor. He?
Ha, tel var arada.
Köpeği tele götür bakayım, köpeği tut.
Bir şey yapamıyorum. Feed the dog. Aç ağzını. Aa.
Ha.
Aa. Which one is the biggest number? Ha işte bak bunlar trollü ya.
Bire bas.
Hangisi büyüktür diyor.
En büyük. Bir en büyük.
Öyle mi? İyi tamam.
Aynen öyle. Boyutunu sordu büyük ihtimal.
Güzel. Evet, IQ'muz bizim şu anda akıyor böyle.
<laughs>
Akünün suyu boşalttı. Open your chest. Ah, chest'imi açtım. Ne oldu? 22 point aldık. Kaç tane koyun vardır diyor. 1, 2, 3. O inek aradaki 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Yay! Başardık bebeğim. Güzel. IQ'muz kaç çıkacak bakalım. Open your chest.
Ha, şey veriyor her geçişimizde.
Evet, aynen öyle. Havuçları topla.
Tamam.
Şimdi önce buna benzin koyacağız.
Tamam koy abi.
Sonra bunu çalıştırıp buraya götür.
Götür oraya. Ha, kendi çalışıyor zaten.
Yay! Oğlum ben Einstein miyim ya?
Biz çok zeki çıkacağız.
Bence bizim IQ'muz 300 çıkacak bence.
Biz bayağı yüksek çıkacağız abi. En sola aç sonra.
Open your chest. Açtım, solu açtım, al.
Oo iyi.
Güzel. Ne işimiz var?
Ha.
Aa işte bu. Feed the dog. Kesin burada bir şey var.
Anlatıyor. Hele bir
Köpeğin ağzını alıp oraya. Ya feed the dog, he is hungry.
Dışarıdan denesene.
Aa dışarı çıkınca yanıyor. Aa bu köpekte bir şey var bence ya. Ne diyorsun? Bir değişik zaten böyle köpeğin şekli şemali. Ama hareket ettirip şunları kesemiyor muyum ya bir şeyle? Şöyle şöyle.
A few moments later.
Bir tuhaf takılıyor.
Abi.
Aa niye takılıyor bu?
Köpeğe götür. Dog yazısına.
Reisle geldim, reisle giderim.
Ya şaka yapıyorsun.
Ya <laughs> işte bu.
Bu ne saçmalık?
İşte bu. İşte bu zeka.
Şimdi sen zeki mi sanıyorsun kendini yani?
Zeka derler buna.
Şimdi bu zeki şey miydi bu?
Buna zeka derler. Buna zeka derler. Hadi bakayım. İki tane hakkımız var sizin.
Bu ne gençler, bu ne?
Ver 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 ver.
Ya bırak, ben geri zekalı mıyım ya?
<laughs> Ay.
Ya şaka ya.
Ya.
Connect all the dots using onu 4 tane diyor düz çizgi çekerek diyor. Bütün noktaları birleştir diyor. Al sana IQ testi.
Bir.
Ha, şu bir.
Tamam.
Oho.
Ha.
Ha, buradan şöyle olsa 2. Buradan niye oradan veriyor bu? Dur şöyle yapsam. Aa. Ha, devamını yapıyorsun.
Ha, devam ettiriyor.
1, 2, ooo.
3 olsa. What? Nasıl yaparız bunu?
Hakkımız bitti.
Ya bunda troll mü var? İşte connect all the dots.
Ne diyor?
Bütün noktaları birleştir. Sadece 4 düz çizgiyle diyor.
Bütün noktaları birleştir.
Bak bu çok süper zeka sistemi. O ne la?
Patladık mı? <laughs>
Niye bunu yeniden retry?
Ha.
Şöyle. Bunu sarkıtmak gerekiyor.
Aa, şeyin var yani, hakkın var.
Şu bir. Sonra buradan böyle. Bak şöyle değiyor değil mi şu an?
Ha.
2. Sonra buradan buraya 3. Sonra buradan buraya 4.
Ha. Vay arkadaş ya.
Evet. Çözümüne baktık. İtiraf edelim.
<laughs> Çok ben de iyi bozuntuya vermiyorum ya.
<laughs> Ya ama bu gerçek bir IQ testiydi bu arada. Bu evet, bunu hatırlıyorum çünkü. Level 5'i de geçtik, güzel. Ha, hadi bakalım.
Tamam.
Matematikçiler. Önce çarpım mı yapılıyordu?
Abi.
Neydi?
2 kere 5 10.
<clears throat> 10'dan 3 çıkar 7, 10, 14, 11.
Hayır. 10'dan 4 11.
Peki şöyle olsaydı 2 kere 5 10.
11. Tamam.
10'dan 3 çıkar 7, 4 daha 11. Hemen 11 işaretliyoruz, patlıyoruz. Dikkat. Doğru, yes! İşte bu.
KPSS hazırlanıyorum ya, biraz matematik var.
KPSS hazırlığı güzel. Bu arada aranızda öğrenci kardeşlerimiz varsa işte bak onlar için de bir zeka testi.
Biraz matematik var. <laughs> Önce çarpma bölme, sonra toplama çıkarma.
Siz de çözmeye çalışın. Pick them in order. Sırasıyla topla diyor bunları diyor. 5. Nasıl topluyorum? Aa, göremedim.
Ya niye tıklıyorsun hemen ya? Baştan baştan başal başal.
Ama ne bileyim.
Heh.
5, 9.
Hayır. Sıra sıra tıklayacağız abi.
5, 9. Tamam işte 5, 9, 80.
Bak. 3, 1, 11, 101. Ben şurayı tutayım aklımda.
Sen 3, 3 ile beraber tut.
Ha.
5, 9, 80.
3, 1, 10.
5.
Ne oldu lan?
<laughs> Hiç fikrim yok. 5, 9,
80.
80, 3, 1, 11, 101.
3, 1, 11, 101. Ha.
<laughs> Ulan ne bileyim ben.
Nasıl yanlış oldu o zaman? Ulan oyun bozuldu ya.
Allah'ım ya Rabbim.
IQ testini bozdu.
Oo, 5 tane eşkenar üçgen. İngilizceniz de gelişsin gençler. Create, oluştur. 5 yani Türkçe 5, 5 değil. Equilateral, equilateral eşkenar üçgen. Triangle, triangle, triangle diyor. 5 tane eşkenar üçgen yapacağız.
Ne yapmış zaten? Kaç tane var orada?
Oğlum 1, 2, 3 tane var.
Ha.
Yani mesela bir şeyi çıkarıp ya bence şöyle bir şey.
Tamam, birleştir onları.
Şöyle yapsam 1, 2,
Şu alttakini sağa çek.
3.
Sola çek. Heh, çek onu.
Şöyle mi? 1, 2, 3. Bu arada bunda yamultamıyorsun.
Çek onu. Ha. Ha.
Şöyle olsa. Şöyle olsa.
Heh, bak oldu.
Şöyle. Yok lan ne?
Bak.
Aa!
Tabii kendisi de var ya bak bir.
Evet!
Anladın?
Gençler!
Kanki nasıldı?
Kanka ne yapıyorsun?
İyi, nasıl sınav?
Öyle girdim çıktım ya, öylesine girdim.
Bak!
Yanlışlıkla yaptık ama olsun geç.
Bak çözüme falan bakmadım gözünüzü. IQ 1500 benim.
Yanlışlıkla da olsa doğru yaptık.
Deneme yanılma yoluyla IQ testi çözen de oluyor. Evet güzel, level 8.
İyi.
Nice. Fill all the squares. Yani bütün kareleri doldur. Bunu şöyle koysak.
Aynen.
Bunu şöyle koysak.
Tamam bak onu da oraya koyacaksın.
Ya ben neyim ya? Ben neyim ben? Yazın yorumlara.
Nasıl sen nesin? Ben de söyledim ya.
Ya bırak ya.
En sağa ben koy dedim.
Ben bunu kıpırdattıkça sen bir şeyler söyledin.
Ya bırak ya.
Ben bilmem. IQ 1500 kardeşim. Güzel. We need to open that safe. Bu kasayı açmamız lazım diyor. Açalım o zaman. Ha, şifresi lazım. What? Bu trollü bence. Aha.
Ha, kitapları açacağız. Kapat. 2.
2.
Ama neresi 2?
Evet. Kırmızı 2. Kırmızılar açılıyor o zaman. 2, 8.
Ha, kırmızıları.
2. Aa, 2, 8.
2, 8, 5.
Bir dakika, hepsini tek tek açacağız o zaman. 2. 2, 8, 5.
8.
O kadar.
Tamam.
2, 8, 5. 3.
2, 8, 5, 3 de acaba sıra öyle mi?
2. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. 8, 5. Ha! What?
Neyse 3'ü saydı orada geç.
Ha, ne oluyor dedim.
İyi Allah'tan sıralı vermiş yoksa.
Vallahi billahi bak bunda çok var hissettim. Balance the scale.
Ha.
Oo.
2 sarı yap, 3 tane mavi koy.
Ama iki sarı aynı boyutta.
Ya sen beni dinle.
Ne oluyor oğlum?
Dağıttın ya.
Aa, gitti biri. Dur bir dakika. Bunlar çok zıplıyor. Ay!
Yapacağın işi ya.
Gitti tahterevallim gitti oğlum. <laughs>
Başal başal. Başal bizden olma.
Dur bakayım.
Ben sana balansın nasıl olacağını söyleyeyim mi? Alttaki üçgeni çıkar. Heh. Koy hepsini yan yana. Koy koy koy. Dağıtmadan.
Abi zıplıyor bunlar.
Oldu mu?
Bak. Abi ya var ya.
Ay güzel. Güzel güzel.
Fışkırıyor bak. Bak fışkırıyor valla.
Ya ama orada ben yanlışlıkla dağıtınca sen onu gördün.
Ya hayır, alakası yok ya.
Hadi bırak, hadi bırak oradan, bırak oradan.
Hayır, kafa çalışıyor.
Bak bak
Ya bir daha sen açma. Allah rızası için sen.
<laughs> paket açılımı. Araba uçurumdan karşıya geçmek istiyor. E geçsin abi.
Hayır hayır. Ha, canımız gitti ya.
Geçti abi bak.
Ha, gitmedi, güzel.
Bir şey olmaz. Ama güneşi bulut.
Yağmur yağdırsana.
Evet şöyle yapacağım kesin. Yes! Buz tutacak güneş kapatınca.
Aa.
Burası buz tutacak.
Bence şu an tuttu abi.
Tuttu mu?
Tuttu tuttu.
Yay!
Bu kolaydı. Ha, bu kolaydı.
Bak ama bir şey söyleyeceğim. Bu bize var ya, sonunda IQ'muz şu kadar demeyecek ki level kaç tane level var ki? You must win the race. Sen busun. Al o zaman. Ha bu böyle değil.
Geri çek, tut, geri çek arabayı. Diğer araba.
Bunu çekebiliyor muyum? <laughs> Ben sana gidemezsem yarış çizgisini getiririm ben kardeşim.
Ha. Ama yine o bitirdi ki. Sen bana gelirsin. Sen bana gelirsin.
Bak en pahalısı bak. Şimdi 14. level diyor ki what's the number below? Aa, zarın altındaki rakam kaç diyor.
Kaldır.
1.
Ya var ya.
Bunu demek istemiyor da işte.
Bak.
Ya var ya.
Bak var ya.
Ya troll ya.
Yemin ediyorum. Nerelere çıktı benim zeka, nerelere gitti ya?
Profesör müsün sen, nesin ya?
Dur bakayım.
<laughs> Kuşu oluştur. Oo.
Oo dur. O, bu bizi aşar.
Bu ne oğlum? Bu hiçbir yere oturmuyor ki.
Onu ha, demek ki oturuyor.
Aa. Aa bunu gerçek yapacağız o zaman. Troll değil bu. Şu burası.
Aynen kanadı.
Şu burası.
Ha.
Şu
Kendi oturuyor zaten.
burası. Şu burası. Şu burası ve şu kakası.
Aynen.
Yay! Benim IQ'm 5000 çıktı. Bilmiyorum. Tamam son son son. Form the image on the puzzle. Oha bu.
Koy üstüne. Ha, o kadar basit oldu.
Pekala bu videodan bu kadar olsun.
O kadar basit. 16, 16.
IQ'muz 1500 çıktı.
16 Bursa.
Daha iyisini yapanlar yazın yorumlara. Devamını istiyor musunuz yazın yorumlara. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşürüz. Bye.